Algoritmik trading bize sağladığı en büyük avantajlardan bir tanesi ise bizim oluşturduğumuz stratejileri geriye yönelik test edebilmemiz. Bu sayede geçmiş performans hakkında fikir sahibi oluyoruz. Yani bu performans doğrultusunda robotlara eklemeler, çıkartmalar, ekstra güvenlik önlemleri alabiliyoruz. Şimdi biz bu backtest'i nasıl yapabiliyoruz? Gelin bunu beraber öğrenelim. MetaTrader terminal alanında görünüm menüsüne tıklıyoruz. Buradan strateji sınayıcıya tıkladık. Bu alanda biz daha önceden oluşturduğumuz robotları ya da internetten indirdiğimiz ya da benim eğitimlerde yazdığım örnek sistemlerden bir tanesini çalıştıralım. Bu expert'i video eğitimlerimizde kodlamıştık. Aynı zamanda videonun uzun versiyonunu da aşağı bırakıyorum. Şimdi burada altın 15 dakika son ay başlangıç bakiyesi, tüm bu alanları belirledik ve başlat dediğimizde geçtiğimiz ayda biz bu sistemi çalıştırsaydık ne tür işlemler açacaktı, nerede işleme girecekti, nerede işlemden çıkacaktı, böyle anlık olarak takip edebiliyoruz. Geçmişte bu işlemi açtı, şu kadar karla kapattı, bu kadar zararla kapattı gibi tüm detaylara bu alandan ulaşabiliyoruz. Yani bu sayede sistem geliştirirken geçmiş performansa göre bize fikir verecek. Dolayısıyla bu doğrultuda biz de sistemlerimize ekleme çıkartmalar